Hepinize, me hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel zengin fakir oynuyoruz arkadaşlar, başlıyoruz. Of arkadaşlar çok fakirim ya.
Artık zengin.
Tamam tamam biliyorum.
Benim bu abi o o
Of ya çok fakirim. Oo orada zengin var. Hemen onun kafasını tıklayayım ya. İnşallah bana tıkla. Tık tık tık.
hayır ben ben hayır ben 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 sana bir şey, hayır hemen değil.
Tık tık tık.
Kapıyı tıkla.
Tık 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 tık. Tık tık tık.
Ya bu kim geldi ya?
Tık tık tık.
Kim geldi ya?
Arkadaşlar çok sinirli birine geliyor. Ben kaçayım bari.
Ha, gel bakalım abi.
Ay kaçıyorum ben.
Gel.
<laughs>
Gel çocuk.
Ne oldu abi?
Sana bir şey vereceğim.
Ne oldu?
Başka gelme evime. Gelme.
Bakayım mı evine?
Bakabilirsin ama elmas almak yok. Hayır. Ne aldın?
Hiçbir şey almadım.
Göster. Envanterini de göster, tamam. İşte bakabilirim.
Abi ben dışarıda durayım.
Ev, evimden çık. Yoksa evden kovarım.
Tamam. Of ya. Arkadaşlar ev çok güzel ama.
Çok sinirliyim. Şuna biraz şey vereyim ya.
Çok sinirli birisine benziyor ya.
Hı hı hı.
Arkadaşlar ben şaka yaptım.
Kapıyı açtım.
Tamam abi.
Ben gidiyorum.
Aa bana şu modern villayı verebilir misin?
Veririm.
Ama şimdi konuşmamışım.
Ama ben sana kötü davranıyorum.
Hayır.
Ya ilk başta.
Tamam.
Şimdi siktir git buradan.
Küfür etme abi ya, ayıp oluyor ama bak seyirciler şey, ama seyirciler seni sevmez abi, yapma ya.
Siktir git lan. Oğlum git ama. Bak evimin yanından git. Dilenci.
Of.
Dilen git istersen.
Ben de para, parayla bir şeyler alayım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. İstediğini alabilirsin. Ben bir tane golden apple alacağım. Bir elmas.
Şöyle para alayım.
Tamam. Görüşürüz.
Şöyle markete gideyim. Çok param var zaten.
Ya. Oturayım ben de birazcık buraya arkadaşlar.
Bakalım.
Hiç şu şu ev alsam, şu ev zengin abi verse ne güzel olur. Yağmur yağıyor. Yine de yine böyle yağmurun altında kalacağım ben ya. Zengin abi söyleyeyim tekrar. Tık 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 dingo.
Ya kim geldi ya? Bir bir geldi ya. Kim geldi bu sefer?
Zengin abi.
Ben bir şey yapmayacağım ya. Ben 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 sınıfımı Değil mi? Kapımı tıklarsın.
Uf, zaten açma ya.
Yedi kapımı.
Zinga zinga zinga.
Yedi. Var be, kılıçından korkuyorum diye geri geri gidiyorum.
Tamam. Yapma.
Abi yapmayacağım.
Tamam yapma.
Gel buraya gel.
Abi yapma lütfen. Aa.
Öldüreceğim seni. Gel bana bak.
Ne oldu abi? Ne oldu?
Sana bir şey vereceğim.
E, abi şu villa buradan gidebilir misin? Ben çok istiyorum.
Dur kurumları söyleyeyim.
İki...
Kur, sen kurumlardan izin alma, ben alacağım.
Tamam.
Türkçe kurumlar. Kurumlar bu fakir eve girebilir mi? Giremez. Sizi artık bu işten kovuyorum. Bu işten kovuyorum. Defolun gidin işten artık. Artık kardeşim bu iş senin.
Abi teşekkür ederim böyleymiş.
Kurumları kovdu.
Güzel. Abi san, san, sandıklarda bir şey var.
İyi, iyi iş yapmıyor tabii ki ya. Fakirlere
Sandıkta bir şeyler var. Teşekkür ederim Zengin abi bana bunları verdiğin için.
sandıklar işte onlar var. Artık sen zengin oldun.
Teşekkürler.
Artık sandıkta da bunlar sen tamam ya.
Var mı bir şey? Yemek yok mu?
Dur ben seni ev, evimden yemek.
Gel şuradan çıkar. Ben, sen aşağıdan in, ben de buradan.
Tamam. Benim senin neyim var biliyor musun?
Arkadaşlar ben videoyu durdur. Arkadaşlar geldim. Abi.
Fakir gel evime.
Tamam zengin abi.
Üst katı çık.
Geldim zengin abi. Yemek alabilir miyim? Yeme yemeğe ben buzdolabına gireceğim.
Yemek. Hayır yemek alamazsın. Benden izin al üst katı çık. Hop.
Zengin abi ben yemek alabilir miyim?
Alabilirsin şuraya.
Aşağıdan tamam. Buzdolabının neredesin acaba ya? Evin çok güzelmiş.
Orada.
Evin çok güzel bu ne? Oo, bunları alabilirim birazcık. Aldım abi. yedi altı tane aldım.
Abi fakir. Buraya gel fakir.
Birazcık ben pis kokuyorum. Ben yapabilir miyim?
Yapabilirsin mi?
Ama sakın bakma.
Fakir, fakir, fakir. Sana bir şey vereceğim.
Ne oldu abi?
Bak bir tane gergin ampulü ver ben. Ben de iki tane gergin ampulü var. Bir tanesini atıyor.
Bende vardı Golden Apple.
Yok ya bir tane daha al.
Tamam zengin abi çıkabilir miyim? Ben banyomu yapacağım.
Tamam çıkabilirsin. Ben de zümrüt de var. Sende elmas var mı?
Bende var elmas.
Tamam.
Tamam zengin abi çıkabilir misin?
Hadi al. Elma, elmayı bana, elmayı elmayı şuraya koy.
Tamam zengin abi ben sonra Arkadaşlar siz de ne bakıyorsunuz ya? Oh geldim zengin abi kurulana göre.
Zengin abi ne yapacaksın?
Kurulandım.
Tamam mı?
Yeni töre. Oğlum zengin abi nerede ya? Of ya.
Abi, var musun?
Zengin abi nerede? Zengin abi.
Hayır sen evde arıyor musun hala?
Zengin abi. Zengin abi yok ya.
Hayır abi. Üst katı ara önce. Abi bu erkekler kaç lira? Onu oğlum.
Zengin abi yok ya.
Tamam. Ben şu sana zümrütleri vereyim.
Zengin abi nerede?
Görüşürüz Görüşürüz.
Zengin abi yok ya. Of zengin abi ya.
Bu sesini duyuyormuş ya.
Aa zengin abi geldi mi?
Beş, beş tane hepsi kaldı.
Zengin abi tamam yeter, ben evime gideyim artık. Hadi ko-
Ben etiketi koyuyorum.
Tamam hadi kolay gelsin zengin abi.
İstediğin zaman ben etmek alabilirsin.
Ben söyledi
Tamam ben evime gireceğim. Benim evim sıcak evim. Sıcak benim evim he.
Dedim ya ben sizlere şey,
Çok güzel benim evim.
Benim ev sıcak.
yedi sekiz on arasında varmış. O proje ve on üç sınıftan sorular sormuş. Bilmediğim için yani ben şey yaptım ama
Zengin nerede ya?
Ar ar arkadaşlar bak.
Burada da değil zengin.
Oo, zengin.
Ya.
yirmi beş tane çıkar dedi.
Ne oldu zengin?
Ya. Arkada bakayım.
Zengin Zengin abi ne oldu? Neden evime geldin?
Ne bilmem ya.
Belki on tane
Evet arkadaşlar.
Dur ben söyleyeceğim.
Gelmeyenler ve çoğunuz boş bıraktım dedi.
Gel dışarı gidiyoruz.
Gerçekten kötü, gerçekten çok kötüydü.
Dur.
Heyecan yapmış.
Şöyle yap şey yaptım.
Heyecandan dedi sürekli yaptı. Boğazım gıcık yaptı. Öksürdüm dedi.
Sen yap öyle ya.
Tamam yapıyorum.
Hapşırdım dedi.
Yan yana gelecek.
Heyecandan
Tamam. Tamam.
Hadi sen de yanıma gel.
Tamam.
Ben de çıktım ve dur
Hocam demişler.
Tamam yanıma gel.
dur şöyle yapalım.
Çok çok kötüydü dedi.
Evet arkadaşlar videomuz bitti.
Kesinlikle kesinlikle katılamadım.
Sağlı sollu video çıktı.
Gör, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.